Efendim ekonomi kötü, geçim sıkıntısı var, ondan çocuk yapmıyor. Araştırmalar gösteriyor ki gelir düzeyi arttıkça çocuk sayısı azalıyor. Eğer öyle olsaydı varlıklı insanlar daha çok çocuk yapardı. Yapmıyorlar.
Ya arkadaş, olacak şey mi ya? Ben hayatımda bu kadar enteresan bir adam görmedim. Yokluk çeken fakir adamın sözünü alıyor, zengin insanın istatistikleriyle kıyaslıyor. Sen yokluk çeken bir adamın sürecini niye zengin bir adamla kıyaslıyorsun ki? Zengin adam iki çocuk yapıyor, yeter ona. Yokluk çeken adam zaten durumu kötü olduğu için yapamadığını dile getiriyor. Yani şimdi asgari ücretle çalışan bir insan nasıl 4-5 tane çocuk getirsin de baksın? Bize bunun açıklamasını yapar mısın? Vay arkadaş, neymiş zengin niye yapmıyor? Ya sen zengini unut. Ülkenin %10'u %15'i zengin. Hangi istatistiklere göre bakıyorsun? Ülkenin %60'ı asgari ücretle çalışıyor. Sen bu istatistiklere göre hareket eder misin? %10 zengine göre hareket edeceğine %60 asgari ücretle çalışan insanların durumuna göre hareket et. Zengin yapmıyorsa onun bileceği iştir kardeşim. Demek ki iki tane yetiyor. İki tane yapayım, düzgün eğiteyim derdindedir. Her şey para değil ki. Düzgün bir insan yetiştireyim derdindedir. Ama fakirin durumu belli. Asgari ücretle çalıştığı için bakamıyor kardeşim. Neden böyle bir analizi, böyle bir süreçle karşı karşıya getiriyorsun? Ve bunu haklıymış gibi de anlatıyor ya. Ne diyecek bir şey bulamıyorum ben bu adama. Babası yetmiyor, bir de bu da gelmiş çocuk yapın, çocuk yapın. Ya senin baban yeterince bize çocuk yapın deyip duruyor. Yapmak sorun değil, bakmak sorun. Yok neymiş zenginler ne yapmıyor? Ya sana ne zenginden? Ben bakamıyorum, fakirler bakamıyor. Sen niye zenginle bizi bir tutuyorsun? Allah Allah.